Ahmet Hakan, C H P'de hipersonik füzeler atılıyor. Bu bir düello. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanlığı'nın ilk günleriydi. Sanatçı Onur Akın Kılıçdaroğlu için bir seçim şarkısı yapmıştı. Kılıçlar çekildi, bu bir düello. Onur Akın'ın şarkısında geçen bu sözler C H P'nin bugünkü durumunu çok güzel anlatıyor. Kimin kavgası bu? Bu kavgada iki kişinin kavgası, yani Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun kavgası. İmamoğlu'ndan nefret eden Kılıçdaroğlu bir intikam peşinde. Mutlak butlan davasını bunun için eşsiz bir fırsat olarak görüyor. Çok tepki almasına rağmen şartları zorlamasının temel nedeni bu. Tabii devasa bir hırsı da buna eklemek lazım. Önlenemeyen savaş. İmamoğlu bu sorunun tatlılıkla aşılmasını istedi. Bunun için çabaladı. Hem Özgür Özel'le hem Kılıçdaroğlu'yla görüşmeler yaptı. Ancak hapisteki birinin kriz yönetme olanakları sınırlı. Siyasi gücünüz azalmışsa, parasal olanaklarınız kalmamışsa ne yapabilirsiniz ki? Özel etkisiz. Aslında ortalığı yatıştırmak Özgür Özel'e düşerdi. Ancak Özel bu konuda iyi bir performans sergileyemedi. Tarafları bir araya getiremedi. Kılıçdaroğlu'nu yumuşatamadı, İmamoğlu'nun sözcüsü konumundan kurtulamadı. Kriz çözen liderlik sergileyemedi. Bravo Yavaş'a. Bu süreçte en şahane tavrı Mansur Yavaş sergiledi. Durun, siz kardeşsiniz, kendinize gelin diye özetlenebilecek bir tavırdı bu. on milletvekili. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması yapan on milletvekili günün en çok konuşulan konusu. Bazılarının hain, bazılarının kahraman ilan ettiği on milletvekili parti içindeki çatlağı gözler önüne sermiş oldu. Yürüyen merdiven. İktidar taraftarları ne zaman Kemal Kılıçdaroğlu'yla alay etmek isteseler şunu söylerlerdi: Yürüyen merdivene ters bindi. Kılıçdaroğlu'nun son atılımlarından memnun olmayan C H P'liler bugünlerde şöyle demeye başladılar: Gerçekten de yürüyen merdivene ters binmiş abi. Muharrem İnce konusu. Bu konuda iki şey söyleyeceğim. Bir, C H P'nin Muharrem İnce'ye ihtiyacı var mıydı? Emin değilim. Muharrem İnce'nin C H P'ye ihtiyacı var mıydı? Yüzde yüz eminim ki vardı. Siyasi kariyeri açısından en doğru kararı verdi Muharrem İnce. İki, Memleket Partisi'ni kapatmasa iyi olur. Çünkü mutlak butlan kararı çıkar. Kılıçdaroğlu partiyi ele geçirirse yedek parti olarak Memleket Partisi'ne şiddetle ihtiyaç duyulabilir. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ahmet Hakan, bu Trump Tayyip Erdoğan'ı neden el üstünde tutuyor?
Lahey'deki NATO zirvesi de gösterdi ki Trump Erdoğan'a özel önem veriyor. Dostluk gösterisinde bulunuyor, el üstünde tutuyor, övgüde bulunmaktan kaçınmıyor. İyi ama neden? Nasıl oluyor da bu kadar acayip dengesiz olabilen Trump, en azından şu ana kadar, Erdoğan'a verdiği özel önem konusunda süper istikrarlı? Ben bunun için beş tane neden çıkardım. bir. Güç seviyor Trump. Erdoğan'ın güçlü bir lider olmasından etkileniyor. iki. Erdoğan'dan kaynaklanan istikrarı önemsiyor. İşin bu kısmını hep göz önünde bulunduruyor. üç. Erdoğan'ın ısrarcılığına, takipçiliğine gıpta ediyor. Bu yönlerini takdir ediyor. dört. Erdoğan'ın hızlı karar almasını, bocalamamasını, doğrudan konuşmasını seviyor. beş. Biden ve şürekasından öyle nefret ediyor ki onların pek sevmediği Erdoğan'ı el üstünde tutuyor. Erdoğan açısından Lahey NATO zirvesi. Lahey dönüşü uçakta Erdoğan'a soru soran gazeteciler arasındaydım. NATO zirvesinin Erdoğan açısından nasıl geçtiğini ölçmeye çalıştım ve şu sonuca vardım. Moral motivasyon açısından, temasların başarısı açısından, Trump'la ilk yüz yüze görüşme açısından, mesajları etkili biçimde verme açısından, Türkiye'nin duruşunu ortaya koyma açısından, mesajdan yansıyan görüntüler ve fotoğraflar açısından on üzerinden sekizlik bir zirveydi. Hanımlar iyi anlaşıyor. Ne zaman bir First Lady'ler buluşması söz konusu olsa, o buluşmadan mutlaka Emine Erdoğan'la Brigitte Macron'un sıcak, samimi, mesafesiz dostluk fotoğrafları gelir. Lahey'deki NATO zirvesinde de bu gelenek değişmedi. Yine geldi Emine Erdoğan, Brigitte Macron samimiyetini yansıtan fotoğraflar. Zaman içinde çok sıkı dost oldu Emine Hanım'la Brigitte Hanım. Emine Erdoğan'ın yurt dışında ev sahipliği yaptığı etkinliklere mutlaka katılıyor Brigitte Macron. Fotoğraflarına bakıldığında iyi anlaştıkları, bir araya gelmekten mutlu oldukları, birbirlerini sevdikleri, birbirlerine kıymet verdikleri hemen anlaşılıyor. Rivayete göre Brigitte Macron, Emine Erdoğan sayesinde Türk mutfağının da tutkunu olmuş. Bu sıkı dostluk Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Macron'un buluşmalarında da gündeme geliyormuş. Erdoğan Macron'a bizim hanımlar bayağı iyi anlaşıyorlar diyormuş. Macron da heyecanla evet evet çok iyi anlaşıyorlar biliyorum diye karşılık veriyormuş. Tek sorun şu, eşler arasındaki bu dostluğa rağmen Macron her buluşmada vücut diliyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı faka bastırmaya çabalamaktan kendini alamıyor. Gerçi başarılı olamıyor ama denemekten de asla geri durmuyor.
Kolezyumda döndüler Mevlana gibi. Roma'nın göbeğinde Kolezyum'da bir sema ayini şerifi gerçekleştirilmiş. Önce keşke orada olsaydım dedim. Ardından da Abdurrahman Önül'ün Döndüm Mevlana gibi ilahisinden birkaç dize mırıldandım. Kolezyumun önündeki alanda icra edilmiş sema. Gidip görenler anlatıyor. Semazenlerin ruhani dönüşleri ve tasavvuf musikisi Kolezyumun tarihsel atmosferiyle birleşince harikulade bir ortam doğmuş, izleyenler çok ama çok etkilenmiş. Hangi kurumlar var bu etkinliğin arkasında? Kültür ve Turizm Bakanlığı var, Konya Büyükşehir Belediyesi var, Yunus Emre Enstitüsü var, Roma Büyükelçiliği var. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Altay, programdan önce yaptığı konuşmada Mevlana'nın en güzel sözünü en uygun yerde söylemiş. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşabilir. Serdar Karagöz'e Putin'in esprisini sordum. Geçen hafta dünyanın önde gelen on iki haber ajansının yöneticisi Petersburg'da Rusya lideri Putin'le bir oturumda bir araya geldi. Oturuma Türkiye'den Anadolu Ajansı Genel Müdürü Serdar Karagöz katıldı. Oturumu yöneten TASS Haber Ajansı Genel Müdürü birinci Yardımcısı Mihail Guzman, Serdar Karagöz'ü Putin'e takdim ederken bu toplantıya eşiyle gelen tek kişi dedi. Bunun üzerine Putin de ya eşiyle geldi ya da eşi onu bırakmadı, bilemiyoruz artık diye bir espri yaptı. Bu esprinin hemen ardından Guzman, büyük ihtimalle eşi bensiz gitmeyeceksin demiştir diye araya girince Putin bu kez de biz de eşinin Petersburg'u ziyaret etmek istediğini umarak kendimizi teselli edeceğiz diye çok zarif bir karşılık verdi. Lahey'deki NATO zirvesinde gördüm Serdar Karagöz'ü. Hele bir anlat bu diyaloğun perde arkasını dedim. Meğer Serdar Karagöz'ün eşi Sema Karagöz, Moskova Üniversitesi'nde sosyoloji master'ı yapmış. O nedenle Rusça biliyormuş. TASS'ın yöneticisi Mihail Guzman, geçen yıl bir toplantı için İstanbul'a geldiğinde Serdar Karagöz'ün misafiri olmuş. Sema Karagöz'ün Rusça konuşmasından etkilenen Guzman, Petersburg'daki toplantıya Sema Karagöz'ü de davet etmiş. Guzman işte biraz da bu nedenle Serdar Karagöz'ü Putin'e takdiminde eşiyle geldi vurgusu yapmış. Putin de ayağına gelen espri fırsatını gayet iyi biçimde değerlendirmiş, olay bundan ibaretmiş. Aman ödün vermeyin Vali Bey. Parklarda açıyorlar müziği son ses, Boğaz'da teknelerden ortalığı inleten müzik sesleri yayılıyor, toplu ulaşım aracında bangır bangır müzik açanlar var. Birileri rahatsız oluyor mudur acaba diyen yok. İstanbul Valiliği işte buna bir son vermek üzere harekete geçti, ceza verilecekmiş bundan sonra. İstanbul Valisinden iki isteğim var. Bir, sıkı denetim yapın, göz açtırmayın. İki, asla gevşemeyin ve ödün vermeyin. Ahmet Hakan, Hürriyet.